Evet, bakalım şimdi English Home'a yılbaşılık hangi ürünler gelmiş, neler ne kadarmış keşfediyoruz. Evet, şu fenerlerden başlayalım isterseniz. Şöyle tatlı fenerler var. Yeşil ve kırmızı olarak iki renk gelmiş. Fiyatları da 900 lira. Şöyle masaya koymak için mumlar var. 240 liraymış bu yeşil mumların fiyatı. Arka tarafta beyaz şöyle bir müzik kutusu var. Ona da bakalım hemen. Bunda fiyat yazmıyor. Bulacağım size fiyatlı olanı.
Ben 1000 lira diyorum.
<laughs> Gene bulamadım.
Bulamadık.
Müzikli bir kutu var. Şurada çok tatlı Noel Baba mumlar var. Ay çok tontiş. Bu ne kadar? 300 lirada bunun fiyatı. English Home'un fiyatları bana biraz yüksek geldi Karaca'dan sonra. Ne dersin Murat?
Evet, şu anda daha yeni başladık ama.
Şu 600 lira. Şu büyük olan bir de Noel Baba'ya bakalım. Bu da 400 lira fiyatı. Çok tatlılar ama. <laughs> Hemen yanında nevresim setleri de varmış. Hazır yanındayken çekelim. 1099 lira tek kişilik şu nevresim takımı. Böyle farklı bir desen daha mı var? Yok, ikisi de aynı desenmiş. Ha, üstte daha farklı bir model var. Şöyle çekiyorken göstereyim. Bu da gene 1099 lira.
Yine yılbaşı.
Ters tutuyormuşum. <laughs> Şöyle evet, yılbaşı ağaçlı.
Yılbaşı temalı.
Şurada kocaman bir... Aa, bu Karaca'da da vardı. Az önce çekmiştik. İzlemediyseniz Murat linkini ekliyor. Bu gene aynı 1250 lira ama çok güzel ve çok büyük. Aa, çok tatlı güzel evler gelmiş. Bunlar acaba ledli mi yoksa mum koymalık mı? Bakıyoruz. Evet, ledliymiş bunlar. 240 lira. Şu küçük evler. Bir de büyük evlere bakalım. 350 lirada büyük evler bunlar. Dediğim gibi ledli. Ay çok tatlı şeyler gelmiş ya. Çok beğendim. Şu meleğe bakar mısınız? 450 lira bu melek. Şöyle ağaçlar da var. Gene onunla uyum sağlayacak. Bu kırılmış sanırım. Bunlar da gene ledli. Şu küçük olan 175 lira. Şu beyaz olan 675 lira. Az önce fiyatını gösteremediğim siyah olan da 450 lira. Şu kurabiye adamlı kavanozun tatlılığına bir bakar mısınız? 250 liraymış fiyatı.
Çok güzel mutfak tezgahlarında falan çok tatlı durur. Şöyle daha minnoşları var. Kardan adamlısı. Bu da gene 250 lira. Şöyle yan yana koyayım da <laughs> boy farkları belli olsun. Şurada böyle evlisi, ağaçlısı, geyiklisi falan ne kadar çok modeli var. Bunlar 200 lira. Aa, bir daha bakıyoruz. Bunlarda indirim var <laughs> demek ki. Şöyle kavanozlar 200 lira. Tezgahta çok güzel durur. Bu 250 lira.
Ama güzel duruyor yani şey. Tok kavanozlar yani güzel.
Evet, kapakları seramik, çok tatlılar. Çok beğendim bunları. Şöyle ağaçlı bardaklar var. Bunlar adetle satılıyor. 80 lira. Aa, ne güzel fincanlar gelmiş. Bunlar da adetle satılıyor. 250 lira. Şöyle 3 tane farklı deseni var. Ay, şuradaki şeyi çekerken göstermemişim. Şu nedir ya? <laughs> Böyle bir tatlılık var mı? 350 lira bunun fiyatı. Onun hemen yanında şöyle bir led mum varmış. Onu da göstereyim. Ay, bu da çok şık. Şöyle iki boy. Fiyatları yazmıyor ama çok güzelmiş. Şu evin bir güzelliğine bakar mısınız lütfen ya? Bayıldım gerçekten, böyle kar yağmış önünde ağacı, süsü falan. Hemen bakıyorum. Bu 700 liraymış arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim.
Senem, bunun içine mum mu koyuluyor?
Ya bu muhtemelen ledlidir de bu bozuk herhalde elimdeki. Şimdi korkuyorum arkadakini de alırsam düşürürüm diye.
Sana yardımcı olayım. Ben düşünüyorum.
<laughs> Ha, değilmiş.
<laughs> Yok, değilmiş.
O zaman oraya demek ki küçük mumlardan koyup mumla kendi ışığınızı kendiniz yapıyorsunuz. Ben sanki o pillidir diye düşünmüştüm. Değilmiş. Şu yanındaki mumlar ne kadarmış bakalım. Bu da gene yılbaşı masalarında çok güzel durur. 324 lira. Şöyle iki mum sofrayı aydınlatır ve gerçekten de çok güzel görünür. Aa, bu kitaplı şey, evet, birleşikmiş. Şöyle göstereyim size. 600 liraymış. Bunun da fiyatı. Ay, çok güzel.
Çok güzel.
Çok beğendim.
Çok başarılı.
Gerçekten English Home'a tamam biraz pahalı dedim ama gerçekten değişik ve güzel ürünler var.
Farklı ürünleri var.
<laughs> Çok beğendim.
Şu küçük şeyleri de kalkülörlerinde bir fiyatlarına bakarsan.
Evet, bunlara da bakalım. Bunlar da 400 liraymış. Şöyle 3 tane farklı modeli var. Çok tatlı ya. Ay, bunlar ne? Oyuncakların güzelliğine bakar mısınız? Bu şirin kız mesela 650 lira. Şurada bir penguen <laughs> var. Buna da hemen bakıyorum. Bu penguen de 700 liraymış. Böyle görünüyor mu ya? Nasıl tutsam acaba kameraya?
Gözüküyor gözüküyor.
Heh. Bu şirin penguen de 700 lira.
Evet, Senem artık dayanamadı. Kamerayı bana bıraktı. Kendisi artık alışverişe geçti. Büyük bir ihtimal o demin gösterdiği evi herhalde alacak. Ben aynı zamanda size şurada bir ağacı da, örnek ağacı da göstermek istiyorum. Oldukça güzel süslenmiş. Basit bir şekilde. Çok tatlı durduğunu söyleyebilirim. Evet, genel olarak da yılbaşılık ürünleri mağazanın bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, günün güzelini sona sakladık. Daha doğrusu şimdi tam çıkarken gözüme çarptı, bir tane kalmış. Şöyle bir kavanoz mu diyeyim, saklama kabı mı? Ay o kadar tatlı ki bayıldım. 600 liraymış bunun da fiyatı. Şöyle üstünde kurabiye adamı.
Senem ne saklanır?
Şeker kamışları.
Kurabiyeler mi saklanır acaba?
Kurabiye saklanır, çay koyulur.
Her şey olur değil mi?
Her şey olur ya. Süs olarak da olur yani.
Çok güzel.
<laughs> Hiçbir şey koymasanız da olur. Ay çok tatlı.
Vallahi bizim tezgaha da yakışır sanki.
Evet çok beğendim. Çok güzelmiş. Evet. English Home böylelikle son buldu arkadaşlar. Bir sonraki mağazada görüşmek üzere.